Analar həmişə evladlarını düşünür, onlara qayğı ilə yanaşırlar. Anaların əllərində başqa bir dad var. Onların bişirdikləri çox ləzzətli olur. Bəzən biz bunu anlamırıq, dəyərləndirmirik. Amma onlar hər zaman yanımızdadırlar. Ana qayğısı çox zaman üzümüzü güldürür. Hərdən isə bu qayğı bizi utandırır. Amma övladlar analar üçün hər zaman uşaq qalırlar. Biz böyüsək də, onların fikri elə hey bizdədir. Hətta analar uzaqda olsalar belə, qayğıları yenə də üstümüzdədir. Hər an biz anaların əllərinin dadını axtarırıq və tapanda çox sevinirik. Həyatımızın hər qədəmində bizimlə olan Super Sun, hər qaşığında ana qayğısı.
Olacak?
Beyefendi, siz iki dakika sussanız da hocamız anlatsa.
Buraya sizi dinlemeye gelmedik herhalde.
La bebe beni dinlemeye gelsin. Ben Allah'ın bildiğini kula anlatmak için dört yüz lira almam zaten. Anlatsın bakalım, anlat.
Bugün sizlere ilk olarak İtalyan
Ne haber?
Nereden çıktın sen?
Şirin'in neden geldiğini ben gerçekten...
kırk beş lira.
Nasıl?
Borcunuz kırk beş lira.
Ama Şirin'in gerçekten neden geldiğini dair...
Siparişinizi getirdim. Benim işim var. kırk beş lira verirseniz gideceğim.
kırk beş mi lira? Yuh, bu adam ne söylemiş bu kadar ya? Bir haftalık mutfak masrafıdır bu. Allah'ım iyi tamam verelim. elli lira para verdim ya.
Şey beş lira da bahşiş.
Bahşiş mi?
Tabii helal et.
Helal mi edeyim? Nasıl helal et ya? elli milyon git. Ya helal hoş olsun ayrı da yani ben konuşamadım ki hiç.
Sen
Hay.
Sen kimsin?
Ben kimim de sen bunu tek başına mı? Yuh derler adama ya. Kalayım ben de yiyeceğim arkasından.
İyilik zamanı, iyilik zamanı.
Bir gazete ne yapsa bir milyon okuru olur? Sordum, kimse bilemedi.
Günaydın Salim abi.
Günaydın.
Demokrat olursa dediler, ahlaklı olursa dediler, sayfaları tablo gibi güzel olursa dediler.
Hayrola?
Servisi kaçırdı.
Çocuklarımıza gösterebilirsek dediler. Bizim gazetede bunların hepsi var ama dedim. Bir milyon okur kazanmak için bunlar yetmez. Başka gazeteler dedim, okurunu ayağına bekler. Biz dedim, her sabah gün ağarmadan yola çıkar, gazetemizi okurun ayağına götürürüz. Tıpkı başka medeni memleketlerdeki gibi. İyi gazete insanların ayağına gelir dedim.
Fatma Hanım teyze, annem aşure yolladı.
Sağ ol yavrum, eksik olma.
Enver amca, gazeteniz.
Sağ ol yavrum, yine tam zamanında geldin. Harun, şu benim aboneliği yıllığa çevir, yıllığa.
Başım üstüne Enver amca.
İyi gazete insanların ayağına gelir. Bizi arayın, size de getirelim.
İyilik zamanı.
Bir banka. Emeğinize farklı bakan, ona değer katan. Bu sayede Türkiye'nin finans kaynağı olan. Siz böyle bir bankayla çalışmaya ne dersiniz? Türkiye Finans, Türkiye'nin finansı.
Bir bindim bindim, sen çay söyle ben geliyorum. Vapurdayım zaten. Bir ayağım şu an vapurda. Geliyorum bebeğim, geliyorum, hiç merak etme sen. Ne? Ne? Ay- ayrılmak mı? Vapura yetişemedi diye insan insandan ayrılır mı canım? Geliyorum bir tanem, bir şekilde geliyorum. Arkadaşlar! Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Arkadaşlar, aranızda bu çıtırtıyı bilmeyen, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Aşkım, geliyorum bir tanem.